Sevgili izleyenler, bakın doğada gezerken şöyle bir bitkiyle karşılaşabilirsiniz. Bu yapışkanlı andız otu. Bunun en büyük özelliği, kopardığınız zaman, şöyle hafiften oynadığınız zaman elinizde sak sak yapışkan bir şey bırakıyor, his bırakıyor. Bu o Akhisarlı dedenin kansere iyi geldiği dediği ot. Gırtlak kanserine, akciğer kanserine. Biz de bunu yaklaşık 20 tane kadar bayan kardeşimize gönderdik. Onlar da göğüs kanseri sebebiyle göğüslerini kesilmekten kurtardı. Allah'ın izniyle şifa buldular. Bakın bitki bu. Yapışkanlı andız otu. Dağlarda, yüksek yerlerde, yani araçların geçtiği seviyelerde de oluyor da ben egzoz dumanına maruz kalır diye pek kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şunun tarifini de yapayım size. Bakın ben bunu, evet süper. Ben bunu şu şekilde 15 ya da 20 santimetre kabul eden boyda şöyle koparıyorum. Bunları gölgede, güneş görmeyen bir yerde kurutuyorsunuz. 7 gün içerisinde kuruyor zaten. Kıtır kıtır oluyor. Sonra 1,5 litre suyun içerisine bundan 2 dal. Bu şekilde 2 dal atıyorsunuz. Soğuktan, soğuk, su soğukken tencereyle beraber, suyla beraber ocağa koyuyorsunuz. Kaynama noktasında bunun fokur fokur kaynamasına izin vermiyorsunuz. Su 1-2 göbek attığında kaldırıyorsunuz. Kaldırıyorsunuz. Ondan sonra içinden otu çıkarıyorsunuz. O suyu bir bardak sıcak, sonra diğerlerini soğuk içebilirsiniz. Ve o 1,5 litreyi bir gün içerisinde bitireceksiniz. 24 saat sonra tekrar yeniden kaynatacaksınız. Yaklaşık 21 gün devam edeceksiniz. Arkadaşlar hem güç kuvvet veriyor, hem göğüs kanserine iyi geliyor, gırtlak kanserine iyi geliyor, akciğer kanserine iyi geliyor. Şöyle de bir hikayesi var. Arkadaşlar çok güçsüz olduğum bir dönemde tuğla duvarı dahi kıramazken çekiçle, bilirsiniz ki 13,5 tuğla kırılması en kolay şeylerden, 8,5 falan çok kolay kırılır. Gerçi çoğu tuğla kolay kırılır da onlar daha kolay kırılır. Onu bile kıramadığımı düşünün. Oturup dinlenip nefes alıyordum sigaradan ya da başka bir sebepten. 1,5 litre yaptım, bir gün içerisinde tükettim. Ertesi gün bomba gibiydim. Balyoz sallıyordum. Düşünün yani. Ve buna benzer birçok da olayla karşılaştık ve birçok hadiseyle karşılaştık arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Aklınızda bulunsun. Bu şekilde rahatsızlığı olanlara siz de tavsiye edebilirsiniz. Ya da gösterip öğretip şifa bulmasına yardımcı olabilirsiniz. Arada böyle videolar da yapacağım ki hep altın videosu olup da canımız sıkılmasın, hem de arkadaşlarımız şifadan faydalansınlar, bilgilensinler.